Nereye gidiyorsun Latif Bey? Düğün daha bitmedi.
Bu yaptığın kalleşliği ödeyeceksin Celal ağa.
Yenildin Latif Bey. Yenildin. Bir zamanlar bir ırgat parçası diye küçümsediğin bu adama yenildin. Harranlı bir köylüydüm senin için. Değil sofrana buyur etmek, kapına bekçi yapmazdın beni. Ben o bir avuç toprağa bin edip sınırlarına kadar dayandığımda bile saymadım beni. Ağalığımı, şanımı. Hep tepeden baktım diye. İşte ben o zaman kararımı vermiştim. Günü geldiğinde seni de senden kaç tane varsa hepsini de yok edecektim. Yeminim buydu.
Ben kaybetmem Celal ağa. Sen kendini kandırıyorsun.
Devranoğulları. Yenilgiyi hiçbir zaman kabul etmediniz. Herkesten büyük bir siz varsınız değil mi? Baraj haberini alıp yanına koştuğum zaman Allah da biliyor ya. Bir lazım olan senin gücündü. Ama sen önüme akrabalığı getirdin. Dedim Latif Bey'in bunda ne çıkarı olabilir? Düşündüm. Dedim bu beni yutmak istiyor. Aklı sıra Ömer'i alacak. Beni bu topraklardan silip süpürecek. Ben önde gittim. Latif Bey, bugünü planladım. Baraj işini çözdün. Evlatların öldü. Oğulların öldü. Ailenden hiç kimse kalmadı. Tek varisin Gülnaz, o da Ömer'le resmi nikah kıydı. Yani Latif Bey, sana ait olan her şey artık benim. Bu topraklarda Devranoğulları diye bir şey kalmadı. Ben kazandım. Latif Bey, Celal Ağa kazandı. Harranlı Celal kazandı.
Ben kaybetmem Celal ağa. Sen şimdi kazandım sanıyorsun ama ben öyle bir sırra vakıfım ki sana bunu söylediğim vakit kazandım zannettiğin savaşı aslında kaybettiğini anlayacaksın. Sırrı duymaya hazır mısın Celal ağa? Ömer!
Yenildin Latif. Yenildin.
Merdo! Merdo! Oğlum jandarma geliyor. Bu tuzak. Bütün suçu sana yıkacaklar. Hadi gidelim. Gel oğlum, gitmemiz lazım. Yürü! Oğlum yürü! Merdo! Oğlum kendine gel, yürü!